Önceki gün yolumuz bir sağlık kurtuluşuna düştü. Vakit bulup zaman ayıran hekim dostla konuşurken, kentimizdeki sağlık tesislerine ve yönetimine ilişkin önemli tespitler yaptı. Bursa'nın sağlığının yönetilemediğini ileri süren doktor dostumuz, şunları söyledi. Bursa'nın sağlığını ehil insanlar yönetmiyor. Şu an Bursa'nın sağlığı pratisyen bir hekimin elinde. Hastanelerde yönetilemiyor. Sıkıntılar dinlenmiyor, dinlense de çözüm üretilmiyor, sağlık tesislerindeki tanı ve tetkikte kullanılan alet edavat eksikleri giderilmiyor, arızalı cihazlar aylarca tamir ettirilemiyor. Dostumuz, vahim iddialarını sonra şöyle sıralıyor. Bursa'da Muradiye Devlet Hastanesi, Zübeyde Hanım Doğumevi, Göğüs Hastanesi, Çekirge Çocuk Hastanesi ile Demirtaş ve bin elli Konutlar semt poliklinikleri kapatıldı. Buralarda bin beş yüzden fazla yatak kapasitesi vardı. Şu an yeni yapılan şehir hastanesine bin üç yüz otuz yatak var, bunların toplamından daha az. Şu an hastaneler gırtlağa kadar dolmuş durumda. İlave bir yatak yapılmadı. Anlatılana bakılırsa Bursa'da durum iç açıcı değil. Başka bir düşündürücü iddia da şu. Hastanelerde acile gelen hastalara hekimler yatış veriyor. Yatak olmadığı için iki ila üç gün acilde sedye üzerinde müşahedede bekliyorlar. Ertesi gün yer boşalıp yatmayı umut ediyorlar ama yatak bulunamıyor. Başka kurumlara sevk edilmeye çalışılıyor fakat naifle. Bu nedenle hastaların hepsi barut gibi, iktidar partisine ateş püskürüyor. Oysa, yirmi yıllık iktidarlarında A K Parti hemen her seçimde en fazla puan topladığı alan sağlık ve sosyal güvenlik alanı değil miydi? Demek ki, durum çok daha kötü. Bursalı Sağlık Bakan Yardımcısı Halil Eldemir. E bu durum yansıtılıyor mu acaba? Veya, A K Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan ve vekiller bu tablonun farkındalar mı? Şehidimizin adı bir tesise verilerek ölümsüzleşmeli. Kuzey Irak. Tapençe Kilit Harekatı'nda kaybettiğimiz Bursalı şehidimiz Astsubay Kıdemli Çavuş Emre Sevinç hafta sonu memleketi Harmancık'ta gözyaşlarıyla toprağa verildi. Bölücü terörün son kurbanı Şehit Emre'nin cenaze törenindeki ailenin vakur duruşu, asker selamıyla çocuklarını, kardeşini, nişanlısını uğurlamaları anlam yüklüydü. Teröre ve onun destekçilerine askeri üniforma ile verilen bu selam ve mesaj, teröristlerin beyhude bir çaba içinde olduklarının da hatırlatıyordu. Açıkça, babanın oğluna vedasında onu asker selamıyla uğurlaması, geride bu toprak uğruna şehit verecek daha çok evladımız var, boşa uğraşmayın, türündendi. Şehit ailesinin bu vakur duruşunu devletimizin ilgili kurumları ödüllendirmeli. Emre Astsubay'ın adı doğduğu topraklardaki bir kamu kuruluşuna verilerek ölümsüzleşmeli. İlçede seksenli yıllarda şehit düşen Adil Kınık'ın adı bir okula verilmişti. Şehit Astsubay Kıdemli Çavuş Emre'nin adı da yapımı devam eden fakat yüklenci şanssızlığı nedeniyle yıllardır bitirilemeyen on yataklı ilçe devlet hastanesine verilebilir.
Belki, şehidin hatırasına saygı olarak Sağlık Bakanlığı o projeyi sürüncemeden kurtarır. Aklımıza gelen ilk yer burası. Başka yeni başlanacak bir eğitim projesi de olabilir. Harmancık Belediye Meclisi de alacağı kararla şehidin hatırasını ölümsüzleştirebilir. Sayıştay'ın zorlama tespitleri. Birkaç gündür muhalif ulusal medya organlarında A K Partili Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Sayıştay raporuna ilişkin haberleri okuyoruz. Açtık baktık nedir ne değildir diye. Sayıştay Hazretlerinin raportörleri öyle zorlama tespitler yapmışlar ki, vay efendim tasarruf genelgesine aykırı olarak Uluslararası Bursa Festivali ne harcama yapılmış. Çocuk tiyatroları, Makedonya'da sünnet etkinliği, fotoğraf yarışması, Sokak Sanatçıları Festivali, Uluslararası Bandolar Festivali gibi etkinliklere bilmem kaç milyon lira harcanmış. Muhtarlara hediye saat dağıtılmış filan falan. Büyükşehir Belediyesi ne yapacaktı peki? altmış yıldır yapılan Uluslararası Bursa Festivali'ni Sayıştay raportörleri eleştiriyor diye düzenlemeyecek miydi? Zaten bir ila iki yıl pandemi nedeniyle ertelendi, yapılmadı. Makedonya da ülkenin bir dış stratejisi olarak oradaki Türk varlığını kollama adına bizzat bakanlıkça teşvik edilen sünnet ve benzeri gibi organizasyonları es mi geçecekti? Muhtar ofislerindeki duvarlarda Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin saatinin asılmasında ne sakınca var? Şunu anlarız. Bütün bunlardan birilerine haksız kazanç mı sağlanmış? Kamu kaynakları çarçur mu edilmiş? Bir ihale hak etmediği, aranan koşulları taşımadığı halde birilerine mi verilmiş? Var mı böyle bir tespit? Biz göremedik. Bilmem kaç kez aynı firma ihale almış. Adamın işi bu. Gir ihaleye, kır fiyatı aşağıya sen de al. Sayıştay mevzuatı ve raportörleri de günün koşullarına uyarlanmalı. Üstadlar artık emekli olup, genç, çağı okuyan, denetimlerde laf olsun diye zorlama tespitler yapmayan isimlere yer açmalılar. Yarım asırdan fazladır düzenlenen uluslararası bir etkinliği tasarruf genelgelerine aykırı bulup bunu rapor etmek iş yapmak değildir. Bursa üç milyonu aşan nüfusuyla sadece sınırları içinde değil ulusal ve uluslararası alanda da öne çıkması gereken bir şehir. Bursa'nın ve Türkiye'nin gönül coğrafyasını artık siz de görün. Sayıştay'ın denetçileri artık bunu anlamalı. Raporlarına eften püften tespitleri yazmamalı. Yoksa, birileri mal bulmuş mağribi gibi üstüne atlarlar. Bilmem anlatabildik mi üstad?